Düşe Kalka muhabbetimize hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün senin kafanı ben biraz karıştırayım.
Hadi bakalım.
Şimdi şehadette diyoruz ki eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü diyoruz.
Şahitlik ederim ki.
Şahitlik ederim. Şahitlik nasıl edilir? Gördüm, gözlemledim. Değil mi?
Duyularımla algıladım falan bir şey.
Yani beş duyumla algıladım ki işte Allah'tan ilah yoktur, Allah'tan başka diye söylüyoruz.
Evet. Hadi buyur. Geliyor bir şeyler.
Şimdi yani şahit olmamız gerekiyor.
Ne diyoruz? Allah'tan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Ha, biz bu la ilahe illallah kısmına kadar konuşalım şimdi de.
Allah'tan, tamam, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim diyoruz. Sen de diyorsun ki şahitlik edeceğiz. Nasıl edeceğiz?
Ha, ne demek şahitlik? Ben bir de bilim, bu materyalist bilim diyor ki, özellikle onların öncüleri diyor ki din dogmadır diyor. Din dogmadır, bir ön kabuldür. İnanırsın, inanmazsın meselesi falan. İnancı bir dogmaya indirgiyor. Ben de diyorum ki tam tersi, bilimin o özellikle materyalist yorumu açısından bilim dogmadır.
Tamam. Nedir o materyalist yorum dediğim şu.
Mesela diyor ki mesela bunu attım, yukarıdan aşağı attım, düştü. Diyor ki yer çekti diyor.
Tamam.
Yer çekti diyor ve sürekli mesela diyelim ki DNA replikasyon yaptı. Ondan sonra hücre böldü, kendini böldü.
İsim veriyor şeylere, hallere diyorsun.
Ha diyor bu bunu yaptı diye söylüyor sürekli. Bir şeyler bir şeyler yaptı diye gösteriyor.
Ha, tamam.
Yaptı diye gösteriyor. Ben de diyorum ki yerin çektiğini gösteremezsin de diyorum.
Bu yüzden dogma diyorsun.
Evet, atıyorsun sen ya resmen. Yerin çektiği, burada bir hareket var doğru ama yerin çektiği, yer çekimi diye bir şeyin olduğunu, yerin çekmesi diye bir şeyin olduğunu, yerin çektiğini nasıl söyleyebiliyorsun?
Ha.
Veya işte DNA, işte messenger RNA neyse artık mitokondri şeyde enerji üretirken işte şu emri verdi diyor mesela. Tamam mı? Şöyle şunu iletti diyor mesela.
Öyle isimlendiriyorlar tabii onlar.
Yani ya isimlendirmiyorlar sadece, ona etki veriyorlar. Bunu onun onu yaptığını, o fiili onun yaptığını nasıl söyleyebiliyorlar?
Ya, yer çekiminden devam edelim.
Yer çekimden devam edelim.
Kütle çekim kuvveti diyorlar aslında ona.
Hı
İki kütle arasında belli bir uzaklıkla kütlelerinin oranıyla vesaire falan bir formülasyonla hesaplanabilecek bir etki hesaplıyorlar.
hı.
Buna da diyorlar ki kütleler birbirini çekti.
Hı hı.
Sen de diyorsun ki aslında arı duru selim bir akılla düşününce evet,
Nerede çıkardım bunu diyorum.
bu iki kütle arasında böyle bir çekim kuvveti olduğunu hesaplayabiliyoruz. Doğru görüyoruz. Buna şahitlik ediyoruz diyebiliriz hatta.
Hı hı.
Ama bunun o kütlelerden olup olmadığını bilmiyoruz.
Evet.
Sadece ama formülasyon doğrudan bununla ilintili olduğu için, yani mesela kütlenin ebadı daha büyük, daha ağır olduğu zaman bu kuvvet daha fazla olduğu için kütleler birbirini çekti diye veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru, belki de değil.
Yani hani diyorlar ya belki gök itti veya başka bir şey indirdi.
<laughs> Gök itti, evet.
Yani öyle diyorlar yani mesela bilimsel açısından baktığın zaman bilim he.
Ve sen bunu cisimlerin, kütlelerin birbirini çekmesi olarak doğrudan isimlendirmenin dogma olduğunu söylüyorsun.
Evet dogma bize sürekli yer çekti, su büyütüyor, bilmem ne bulut indiriyor, bilmem ne diyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? Bunlar hepsi bize ezberletilen, telkin edilen şeylerdir.
Bir zaman sanki böyle bir şey demiştin.
Yani ha.
Hatta bazı bilim adamları, batılı bilim adamları bunların böyle olduğuna dair hiçbir delilimiz yok falan.
Tabii David Hume'un şeyi var yani mesela bunu gözlemleyemezsin. Yerin çektiğini ispat edemezsin diyor. Güneş
Arada bir çekim kuvveti var ama yerin
Arada bir olay var evet ama bunu yerin yaptığını kimse ispat edemez. Yani affedersiniz melek indiriyor demekle bilim felsefesi açısından baktığın zaman melek indiriyor demekle yer çekiyor demek arasında hiçbir fark yok. İkisi de dogmadır. İkisi de dogma.
ispatlanamadığı müddetçe
İspatlanamaz yani. İspatlanamaz. İspatlanabilecek bir şey değildir. Anlatabiliyor muyum? Yani evet orada bir olay var, bir düzen var ama bu düzeni kime atfediyorsun? Neye atfediyorsun? Şimdi ben bu meseleyi biz aslında dinin dogma işte onu demek istiyorum.
şehadet edecektik. Buradan gel
Din bir tasdiktir. Tasdik gerektirir. Zorunlu bir çıkarımdır. Ama bilim diye bize yutturdukları materyalist bilim tanımlama aslında bir dogmadır.
tanımlama.
Onu anlatmaya çalışacağız bugün.
Kafamı karıştırdın hakikaten.
Yani kafa karışacak, karışsın ki hakikati bulmaya çalışalım.
Düşe kalka bulacağız.
Gerçekten. Şimdi gerçekten şöyle bakalım. Mesela kimyada diyelim. Kimyada bir şey var. Reaksiyon meselesi var. Girenler çıkanlar değil mi?
Evet.
Girenler çıkanlar. Burada nedir? İki tane madde var. Hidrojen su var. Tamam mı?
Hidrojen, oksijen var.
Hidrojen oksijen var, özür dilerim. Hidrojen oksijen var. Bu tarafa bakıyorsun.
Su çıkıyor.
Su çıkıyor ama hidrojen oksijen var yine. Yani buradakilerle buradakiler aynı.
Peki.
Toprağa bakıyorsun. Tamam mı? Şu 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 maddeler var. Neticesine bakıyorsun. O maddeler var. Bir hayat böyle mi acaba?
Neticesi dediğin ağaç mesela.
Ağaç mesela.
Tamam, doğru. Karbon var, bilmem ne var.
Hayat böyle mi? Evet, hayat böyle mi artık acaba? Gerçekten bakalım biz neye şahitlik ediyoruz? Eşhedü derken ne kastediyoruz? Ben şimdi basit bir örnek veriyorum. Tamam mı?
Şurada bunlar diyelim darmadağınık bir durumdaydılar. Tamam. Çıktın şuradan gittin. Biraz sonra geldin. Baktın hepsi yerlerine çay doldurulmuş. Yani çaylar konmuş böyle de düzenli bir şekilde. Önceden de bardak vardı, şimdi de bardak var. Önceden şeker vardı, şimdi de şeker var. Burada bir önceki halden farklı olan bir şey daha var.
Dağınıktılar, düzenliler şu anda.
Dağınıktılar, düzenliler, sadece dağınık düzenli değil, konmuşlar, süslenmişler diyelim. Ne var burada? Birincide şeker vardı, şimdi de var ama artı olarak düzen var.
Tamam.
Artı olarak kasıt var.
Doğru.
Artı olarak şefkat var.
Bir yere kadar doldurulmuş, fazlası doldurulmamış falan.
Şefkat var. Senin hoşuna gidecek artı olarak ilgi var. Artı olarak tasarım var. Artı olarak düzen, ilim var.
İlim var.
Ne var? Peki bunlar nereden geldi?
Toprağın önceki ve sonraki haliyle karşılaştırıyorsun mesela.
Evet. Nereden geldi bunlar? Biraz önce bu yoktu. Düzen yoktu. En azından buradaki haliyle yoktu.
Tamam.
Nereden geldi? Ne diyoruz? Biri onu yaptı diyoruz, değil mi? Biri koydu, biri yaptı. Ha, demek ki sadece önceki halde bunlar yoktu.
Hı hı.
Evet, önceki halde bunlar vardı ama bunlar materyal olarak vardı madde ama artı olarak sonraki halde denklemin öbür tarafında yine bunlar var ama artı şeyler de var.
Materyal olarak vardı ama
Peki bu artılar nereden geldi?
tamam.
Ha, ben buna şahit ederim ki diyorum, biri geldi düzenledi diyorum. Ben düzenin şahidiyim. Düzeni gördüm. Gördüğüm düzene ve dolayısıyla düzeni koyana iman ediyorum.
Hmm.
Gördüğüm hikmete ve hikmetin sahibine iman ediyorum. Gördüğüm bir şeye iman ediyorum. Ben şahit olayım ya, dağınıktı düzenlidir diyorum, değil mi? Şahit oluyorum.
Evet.
Şehadet ediyorum. Düzen de düzen, zaten düzenleyicisi olmaz. Mümkün değil. Dolayısıyla
Yani mesela karbon vesairelerin dağınık bir vaziyetteyken ağaç haline gelmiş, nizamlı, intizamlı, düzenli, üzerinde ilim olan, bir mekanizması, operasyonel yapısı olan, bir hedefe göre organize edilmiş halini görüp olduğu gibi buna şahitlik ediyorum.
evet, yani basit bir örnek yapayım. Toprak var, üzerinde bir çiçek duruyor.
Mesela.
Tamam mı? Başlangıçtaki halini çekin şeyle. Toprakta ne vardı? Mineraller var işte, karbon, azot bilmem ne bir sürü şey var. Hava da var, her şey var. Değil mi?
Doğru.
Sonra çekirdeği oraya koyuyorum. Odun parçası o da var. Çıkan şeye bakıyorum, bir çiçek. Yine onda da karbon, azot bilmem ne maddeler falan var, su var, neyse var, her şey var.
Doğru.
Burada olanlar burada da var. Sadece bununla mı kalıyor?
Yok.
Bir, orada güzellik var. Orada tasarım var.
Hayat var.
Orada hayat var. Orada zinet var. Orada süs var. Süsleme var. Orada şekil var.
Hedef var.
Biçim var, hedef var. Bir sürü şey var. Peki bunlar nereden geldi?
Doğru.
Bunlar artı bir şey var. Nasıl burada olanlar burada varsa, bunun sebebi buysa diyelim. Hadi diyelim ki karbonun sebebi buradaki karbon. Azotun sebebi buradaki azot. Suyun sebebi.
Doğru.
Peki yeni başka bir şey var.
Ama yeni bir hal var burada.
Peki bu nizamın sebebi ne? Hikmetin sebebi ne? Düzenin sebebi ne? Güzellik nereden geldi? Ne yapacağım? İki alternatif var. Ya toprağa diyeceğim bunlar yaptı. Ya da bunu biri yaptı.
Evet. Ya, evet ki tabiatperestlik dediğimiz şey ona gidiyor. Doğaya veriyor.
Evet.
Ki teorik olarak şu açıdan bakıldığında yanılgı gibi de duruyor.
Evet, evet.
Diğeri ise bunu biri yaptı demek.
Tamam. Ben diyorum ki ben kime iman ediyorum biliyor musunuz? Bu güzelliğin sahibine iman ediyorum.
Her kimse.
Her kimse.
Ben de onu diyecektim. Yani
Bu düzenin sahibine iman ediyorum. Yani
şehadetimin birinci basamağı o olsa gerek.
ha.
Yani ben bir kere bu ilk haliyle, toprak haliyle çiçek hali arasında bir fark olduğuna şehadet ediyorum.
Evet.
İlk basamak bu.
Ve bunların da aynı zamanda bu toprağın, bu suyun, bu şeyin bunları yapamayacağını şahit ediyorum.
Doğal olarak.
Bunları yapmamışlar. Biliyorum canım, bunları yapamaz.
Belli.
Akıl yok, şuur yok, bilinç yok. Bir sanatı, bir güzelliği, bir nizam bunlar yapamaz. Ben şehadet ederim ki bak neye şahit ediyorsun? Onların yapamayacağına da şahit oluyorum. Bunlar yapamaz canım. Şurada dedim ya, Legolar olsa, o Legolardan bir tane saray yapılsa, mükemmel bir saray. Diyebilir misin ki her bir Lego bunu bu sarayı yaptı? Ahmaklık olur, başka bir şey olmaz. Biri geldi yaptı veya biri görünmeyen biri yaptı derim, değil mi? Ha, ben şahidim, buna şahidim. Burada bir şey var. Düzenin şahidiyim, hikmetin şahidiyim, rahmetin şahidiyim, inayetin şahidiyim, sanatın şahidiyim, süsün şahidiyim, şeklin şahidiyim.
Doğru.
Bunları görüyorum. Bunları yapan biri var. O kadar. Bak, iman delile dayanır. Nasıl kabul?
Hmm.
İman delile dayanıyor. Ben gördüğüme iman ediyorum.
Dolayısıyla dogma değil diyorsun.
Kesinlikle. Bilim der ki bu yaptı. Onu yaptığını bana göster. Gösteremez. Ben de diyorum ki bunu yapan biri var. Ha, kimdir bu yapan?